Türkiye'nin yükselen değeri Didim'den, Gümüş Evler beş Plus'tan tüm takipçilerimize kucak dolusu saygı ve selamlarımızla. Evet, Gümüş Evler beş Plus'ta şu an sizlerle üç artı bir çatı dubleksimiz, yüz elli yedi metrekare net kullanım alanı olan çatı dubleksimizi paylaşmak istiyorum. Evet, ana kapı girişinden girdiğimizde sol tarafta sizi mükemmel bir büyüklükte banyo karşılıyor ve e, hep sorduğunuz sorulardan bir tanesi, banyoların dışarıya açılan penceresi var mı? Evet. Bütün banyolarımızda dışarıya açılan pencerelerimiz mevcut. Geniş, ferah bir holden alt katta iki yatak odası ve bir banyo. Güzel, büyük bir yatak odası aşağıda ve yatak odasından bir keyif terasına. Şöyle bir baktığımızda hemen bin sekiz yüz metre bir alan ve peyzajda kullanacağımız bu bahçe toprağını kaldırdıktan sonra hemen şu karşıda gördüğünüz ağacın oraya bin sekiz yüz metre bir çocuk oyun alanı ayırmış durumdayız. Parkı da oraya yaptıktan sonra keyifle çocuklarımızın da oynayabileceği bir alan oluşmuş olacak. Evet, bu ilk odamız. Daha önce de sizlerle paylaştığım gibi bütün dairelerde, bütün odalarda ve koridorlarda şimdi göreceksiniz. Her yer e, sizlerin ekstra olarak yaptırttığı L E D döşeme, alçıpan uygulamasını burada standart olarak sizler için yaptık. Sadece L E D'lerin rengini keyfinize göre seçip uygulamak kalıyor. Evet, bina daire içerisinde merdivenlerimiz afyon mermer.
Yukarıya çıktığımızda ikinci bir yatak odası, çok özür dilerim, banyosu, ikinci banyosu ve çocuk odası olarak planlanmış üçüncü yatak odamız da bu şekilde. Ferah, güzel bir koridordan yine mükemmel bir terasa çıkıyorsunuz. Şöyle bir baktığınızda gerçekten keyifle mangalınızı yapacağınız, keyfini süreceğiniz güzel bir daire ve hemen karşıda gördüğünüz Büyük Anadolu Otel Saltur plajındadır. <coughs> Ve devamında son olarak yine burada da ahşap kapı kullanıyoruz. Dış cephede Vinsa'yı, yani Türkiye'nin en üst segmentini projelerimize dahil etmeye devam ediyoruz. Burada da artık daha önce de sizlerle paylaştığım gibi A blok ve B blokta e, mutfak montajlarımız tamam. C bloğa da bu hafta içinde başlayıp daha önceki videolarda da görebilirsiniz. E, alt katta <clears throat> kesilmiş hazır şekilde montajı bekliyor. Evet, <clears throat> Gümüş Evler beş Plus'ta sizler de ev sahibi olmak için hala geç kalmadınız. Sosyal medya kanallarımızdan veya WhatsApp üzerinden yedi yirmi dört bana ulaşabil-, ulaşarak ödeme koşulları, detayları, ne tarz bir daire size hitap eder, onu beraber planlayıp dilerseniz görüntülü olarak size evlerinizi, alacağınız evi gösterip bir bilet alıp gelmenizde tapu işlemlerinizi yapıp siz de Didimli olmakla Didimli olmanın farkını <laughs> yaşamayı Gümüş Evler beş Plus'ta yaşayabilirsiniz. Evet, sağlıcakla kalın. Telefonlarınızı bekliyorum.